Merhabalar, ben protetik diş tedavisi doktoru Asilkan Gez. Sizlere bugün uyku apnesinden bahsedeceğim. Uyku apnesi, yumuşak damak dokularının gevşemesi ve sarkmasıyla nefes yolunu daraltmasıdır. Nefes yolu daralan bireylerde uyku esnasında gevşeyen ve sarkan dokuların titreşmesiyle horlama meydana gelebilmektedir. Uyku apnesi teşhisi konulan ve kliniğimize horlama şikayetiyle başvuran hastalarımız yaptığımız bu aparey ile semptomatik tedavisine kavuşmaktadır. Uyku apnesi yapımı için hastamızın tüm diş tedavileri tamamlandıktan sonra sadece bir ölçü vermesi yeterlidir. Bu apareyin amacı uyku esnasında hastanın alt çenesini öne doğru konumlandırarak nefes yolunu açmaktır. Uyku apnesi hakkında tüm sorularınız için kliniğimize bekleriz. Sağlıklı gülüşler diliyorum.